Dünyanın en pratik ve en lezzetli suflesi olabilir. Pişirmesiyle beraber toplamda 30 dakikanızı alacak ve sonucu sizi hiç üzmeyecek. Tereyağını ocağıma alıyorum, eritiyorum. Ocaktan aldıktan sonra içine bitter çikolatalarımı ilave ediyorum. O bir tarafta ılırken yumurta, şeker, kakao, un ve sütü bir araya getiriyorum. Hiç karıştırmadan. Tereyağlı çikolatalı karışımı ilave edip hepsini bir arada karıştırıyorum. Tereyağladığım sufle kalıplarına bölüştürüp önceden çok iyi ısınmış fırına gönderiyorum. Eğer akışkan istiyorsanız 8 dakika, rafadan kabuğu kalınlaşmış istiyorsanız 10 dakika yeterli olacaktır. Üzerine pudra şekeri ya da bir top dondurmayla nefis bir tatlı. Hem çok pratik hem çok lezzetli ve sonucu asla şaşırtmayan bir tarif. Kaydedin, deneyin, afiyetle şifa ile. Hoşça kalın. Dünyanın en pratik ve en lezzetli suflesi olabilir. Pişirmesiyle beraber toplamda 30 dakikanızı alacak ve sonucu sizi hiç üzmeyecek. Tereyağını ocağıma alıyorum, eritiyorum. Ocaktan aldıktan sonra içine bitter çikolatalarımı ilave ediyorum. O bir tarafta ılırken yumurta, şeker, kakao, un ve sütü bir araya getiriyorum. Hiç karıştırmadan. Tereyağlı çikolatalı karışımı ilave edip hepsini bir arada karıştırıyorum. Tereyağladığım sufle kalıplarına bölüştürüp önceden çok iyi ısınmış fırına gönderiyorum. Eğer akışkan istiyorsanız 8 dakika, rafadan kabuğu kalınlaşmış istiyorsanız 10 dakika yeterli olacaktır. Üzerine pudra şekeri ya da bir top dondurmayla nefis bir tatlı. Hem çok pratik hem çok lezzetli ve sonucu asla şaşırtmayan bir tarif. Kaydedin, deneyin, afiyetle şifa ile. Hoşça kalın.